Efendim e, yazılar yazılıyor işte hükümetin de hoşuna gitmez bilmem ne falan. Ya bu, bu taciz değil de ne Allah aşkına ya. Ve ben burada diyorum ki net iddiamı söylüyorum. İstinaf benim hakkımda ceza versin. Bu iktidar Yargıtay karar gününü göremez. Bu millet ayağa kalkar bak. Buradan iddiayla söylüyorum. Bu milletin, bu milletin iradesine karşı yargıyla bir müdahale yapan aklın istinaf olumsuz bir karar versin.
Çok önemli bir iddia.
Bu iktidar Yargıtay'daki kararın sonucunu göremeden gider. Bu millet ayağa kalkar.
Çok iddialı bir
Efendim herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın e, organize suç örgütü çetesi kurduğu ve çete lideri olduğu iddiasıyla tutuklanan İstanbul Eski Belediye Başkanı rüşvet, irtikap, yolsuzluk gibi yüz kızartıcı, utanç verici suçlar gerekçesiyle tutuklanan Ekrem İmamoğlu ile ilgili. Ekrem İmamoğlu hatırlarsanız daha önceki videolarımda da söylemiştim. Daha Beylikdüzü Belediye Başkanı iken e, ve ayrıca şahsi davalarda e, ağır cezalarda yargılandığını ve bu yargılamanın nedense bir süre bir türlü tamamlanamadığını söylemiştim. Ve bu e, ağır cezaların e, daki yargılamalarında talep edilen cezalar çok yüksek. Ve o bir ara Ekrem Bey e, bununla ilgili Sözcü televizyonuna çıkmıştı. E, televizyonculuk e, tarihinin böcekler peşinde koşturan ama öbür taraftan o devletin onlarca bankası ve daha doğrusu Türkiye'de onlarca banka hortumlanırken onları görmeyip işte kaldırım altındaki küçücük imalatçının paslı tenekesi e, veya fırının önünde e, kaçan e, böceği, hamam böceğini kovalayan Uğur Dündar'ın programına katılmıştı ve Uğur Dündar'ın programında e, pro, şey başlamadan, videoya başlamadan önce yayınladığım bu sözleri söylemişti. Eğer istinaf benim cezamı onaylarsa hükümet yerinde duramaz. Bu kadar e, hükümete, hükümet üzerinden devlete, adalete, yani adalete yargı devlet ve millet adına, daha doğrusu millet adına yargı karar veriyor. Devlete, dolayısıyla millet adına kararı e, takip edip yürüten, onu koruyan da devlettir. Devlete meydan okudu Ekrem Bey. Ekrem Bey devlete çok meydan okudu. Ta bir buçuk sene önce e, yani e, bazı arkadaşlarım da hatırlıyorlar. E, ben söyledim, Ekrem Bey devlete meydan okudu ve devleti şikayet etti. Dedim tamam, Ekrem İmamoğlu'nun siyasi hayatı bitti. Hatta yurt dışında o zaman şikayet etmişti. Bitti dedim. Direkt devleti, bakın hükümeti eleştirirsiniz, yerden yere vurursunuz. Cumhurbaşkanını eleştirirsiniz. En ağır eleştiri yaparsınız. Devlet ilgilendirmez. O siyasi kayıkçı kavgasıdır. Ama devlete meydan okudunuz mu arkadaşlar? Bu devlet adamın gözün yaşına bakmaz. Ben bu yarım asırlık ömrümde devleti her yönüyle tanıdım, yaşadım ve e, açık söyleyeyim, Karahanlılardan bu yana, Türk tarihi okuyan biri olarak bak Karahanlılardan bu yana bakın, bütün Türk devletlerinde ne yaparsanız yapın devlete bulaşmayın diyorum. Devlet anında hiç affetmeden öyle bir çöker ki üstüne nefes bile alamaz. Yani çöktün bittin artık. Ekrem Bey devlete meydan okudu ve hükümeti de tehdit etti. İşte istinaf benim hakkımda kararı ceza verirse bu hükümet dedi orada duramaz. Şimdi Ekrem Bey İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yolsuzluk, rüşvet, hırsızlık, irtikap gibi utanç verici, yüz kızartıcı suçlar e, işlediği iddiası ve e, çıkar amaçlı suç örgütü kurduğu ve örgütün lideri olduğu iddiasıyla e, tutuklanıp cezaevine konduğunda Ekrem Bey her gün e, kendi avukatları, kendi adamları, C H P'nin bütün yönetimi, üst yönetimi, bütün değil mi de üst yönetimi büyük çoğunluğu Ekrem Bey'in kadrolu elemanları biliyorsunuz. Yani Ekrem Bey'in ekibinden. Daha doğru, doğru kelime bu, doğru cümle buydu. Ekrem Bey'in ekibinden olan insanlar onların üzerinde mesaj veriyordu. Meydan okuyordu. Hatta hem polis sorgusunda hem savcı e, e, savcılık sor, mahkemede daha doğrusu mahkemede resmen şey e, savunmadan çok meydan okuma yaptı. Polis sorgusundaysa arkadaşlar ben terör örgütleri biliyorsunuz benim ihtisas alanım. Daha doğrusu mesleki ihtisas alanım. Polis sorgusunda ise Ekrem İmamoğlu soruları cevap vermektense tam örgüt tavrı koyuyordu ve hala devlete ve e, hükümeti, daha doğrusu adliyeye ve hükümete meydan okuyordu. Sonra Ekrem İmamoğlu cezaevinden her gün, günde en az bir kere meydan okuyan, çok ağır cümleler, çok iddialı cümleler kuran e, ve hiçbir zaman işte teslim olmayacağını, hükümete boyun eğmeyeceğini sözleyen açıklamaları yapıyordu ve tehdit ediyordu. Tutuklamaya e, tutuklamaya meydan okuyordu. Yani bir savunma hiç yapmadı Ekrem Bey. Hep meydan okudu. Polis ifadesinde dediğim gibi tam bir örgüt tavrına çok benzeyen bir tavır sergilemişti. Örgüt dedim, sol örgütlerde polis soruşturmalarında sorulara cevap vermezler. Örgüt tavrı takınır. O örgüt tavrı propaganda yapılır. Devlet, sistem ve hükümet e, o şeyde suçlanır, ifadelerde suçlanır. Yani kesinlikle savunma yapılmaz. Ekrem Bey e, her gün her gün daha düne kadar daha düne kadar her gün meydan okuyordu. Ve düne kadar o meydan okumanın dozlarını yavaş yavaş indirdi. Ve bugün e, dünün işte olmaz, yapamazsınız, beni yargılayamazsınız şahıs yavaş yavaş değişti, dönüştü. Hakikaten cezaevini birkaç kere görmüş bir gazeteci olarak söylüyorum. Cezaevi insanı çok değiştiriyor, dönüştürüyor.
Hayata ve olaylara çok daha farklı bakıyorsunuz. Eğer suçsuz iseniz umurunuzda olmaz ama mücrim iseniz, yani suçlu iseniz cezaevi sizi çok değiştiriyor. Ben çok tanık oldum. Yani tam hem siyasilerle birlikte yattık, yani siyasi davalardan aldığımızda, gazetecilikte de işte tutuklu gazeteci olmadığı için bizi adli mahkumların yanlarına koyuyorlardı. Çok farklı zamanlarda beş altı koğuş yaşadım, yani böyle tanıdım farklı suç grupları. Bunun içerisinde cinayetler de vardı, çok ağır suçlar da vardı. Yani sadece cinayet davalarından tutuklu ve hükümlü olanların koğuşlarında da kaldım. İnsan psikolojisi orada çok iyi gözetliyorsun ve gerçekten cezaevi insanı değiştirip dönüştürüyor. Ve dün e, Ekrem Bey e, yaptığı bir açıklamada heh dedim. Hatırlarsanız ben söylüyordum, Ekrem Bey bile dönecektir demiştim. Bir süre sonra Ekrem İmamoğlu'yla ekibi, e, C H P'nin üst yönetiminde olan ekibiyle arasında ciddi kavgalar çıkacak demiştim. Bunlar birbirlerine girecek demiştim. Dün Ekrem Bey çark etti. Dünkü açıklamasında yargılanmayı kabul ediyor ve bu sefer diyor beni niye tutuksuz yargılamıyorsunuz? Bu işte geri atımı atmanın, geri vitese takmanın birinci evresi. İkinci, üçüncü evrede devam edecek. Üçüncü evreden sonra kayış kopacak, zıvanadan çıkılacak ve grup içerisinde, yani e, partiyle, parti üst yönetimi daha doğrusu Cumhuriyet Halk Partisi üst yönetimiyle aralarında kavga çıkacak. Hatta içeride itirafçılar çıkacak. Belki bakın, belki de Ekrem Bey anlaşma yoluna da gitmeye çalışacak. Yasalar çerçevesinde e, yargıya böyle bir teklifte bulunacak. Ama o gün geç olur mu olmaz mı bilmiyorum. O dosyanın ve yargılama süreciyle ilgili bir durum. Şimdi Ekrem Bey, bak çok net söylüyorum. Biraz daha zaman geçsin. Hele hele iddianame açıklansın. Ekrem Bey'deki ne değişim ve dönüşümlere şahit olacaksınız. Yargıtay benim şey, istinaf benim hakkımda karar versin. Bu iktidarın, bu iktidar kararının sonucunu görmeden gider diyordu Ekrem Bey. Polis ifadesinde ilk e, yolsuzluk, rüşvet e, gerekçesi ve çete kurduğu gerekçesiyle gözaltına alındı, alındığı sırada polis soruşturmasında, savcılık soruşturmasında devlete meydan okuyordu, yargıyı suçluyordu, devlet, hükümeti ve yargıyı yerle bir ediyordu. Hakimlere, savcılara hakaret ediyordu. Siz bu siyasidir, hukuki değil demesi hakarettir. Yani sen siyasi otoritenin boyunduruğu altındasın. Sen milletin değil, siyasi otoritenin, iktidarın savcısısın. İktidarın hakimisin demek demeye getiriyordu. Ya o, o direkt öyle söylüyordu. O anlama gelen cümleler söylüyordu daha doğrusu ve Ekrem Bey dün dün Ekrem Bey dedi ki beni niye tutuklamadan yargılamıyorsunuz? Tutuklu, tutuksuz yargılamıyorsunuz. Bu büyük bir geri adımdır. Dediğim gibi iddianame çıksın.
Hele o tanık ifadeleriyle karşılaşsın. İddianameler, deliller, onlar dosyaya, dosyada artık açık olunca Ekrem Bey'in ne dönüşümler yaşayacağını hep birlikte göreceğiz. Çünkü e, şöyle söyleyeyim, cidden Allah düşmanıma dahi suç işlettirmesin. Suçluluk psikolojisi, suç işleyip ve suçüstü yakalanma psikolojisi çok farklıdır. Hele hele el bebek, gül bebek el üstünde tutulup hep sürekli önünüz açıldığı bir dönem. Düşünün bir köfteci ya Güngören'de köftecilik, ekmek arası köfte satan birinin bir anda yüz milyarlarca liraya, dolara hükmetmesi, karar verici mekanizmanın başında olması, bu e, ondan sonra gerçek hayatın tokatını yiyip hayatın gerçekliğiyle karşılaşması çok ciddi travmalara sebep olacaktır. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.